Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Sağ olun.
Dün baktınız ya.
Bir daha bakalım ne olacak?
Bak abi canın sağ olsun ya.
Fazla sıkıntı bir iş değil.
Nasıl?
Fazla problemli bir iş değil.
Bakın abi ya, yeter ki her sabah bakın ama şu salak saçma motorculardan kurtulalım ya.
Sıkıntı var mı evraklarında?
Yok abi yok. Evrak mı istiyorsun şey, kimlik mi?
Ehliyet ruhsat. Saçma sapan motorcu güzergahı kullanmıyor. Mahalle aralarında takılıyor. Biliyorsun Apache motorcuları. Ruhsat. Bir de ruhsatı alayım. Aynen. Eyvallah. Hemen kontrol yapalım. Yollayayım ben sizi. Samsun, Adana, Adana 4. İpneye bak ya, bastı gitti. Alo. Kolay gelsin. Acı hemen şurada iki tane K5 yapalım. Bir araç var, onun peşine gidelim. Aleykümselam. Hoş. Takip ettim. Yiğit Bey hayırlı sabahlar. Buyurun devam edin.
Kolay gelsin.
Diğer plaka istediğim zaman.
Aa, o ne?